Yavru atın buluşu, terk edilmiş bebek. Bu tarz duygusal ve heyecan dolu hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, sizleri yüreğinize dokunacak bir hikayeyle baş başa bırakıyoruz. Serin bir bahar sabahıydı. Ormanın hemen kıyısında, yemyeşil çayırlarda özgürce koşan bir yavru at vardı. Adı Fırtına'ydı. Annesinin peşinden ayrılmayan bu meraklı tay, her gün yeni şeyler keşfetmekten büyük bir keyif alıyordu. Sabahları, annesiyle birlikte dereye inip su içiyor, öğlen güneşinde otların üzerine uzanarak oyunlar oynuyordu. Ancak o gün, Fırtına'nın hayatı tamamen değişecekti. Güneş ışıkları ağaçların arasından süzülürken, Fırtına ansızın ince bir ağlama sesi duydu. Bu ses, ormanın içinden geliyordu. Kulaklarını dikti ve gözleri merakla parladı. Annesi ve sürüsü çayırlarda otlanmaya devam ederken, o yavaşça sesin geldiği yöne doğru ilerledi. Yoğun ağaçların arasından geçtiğinde, eski bir battaniyeye sarılmış minicik bir bebek gördü. Yerde kıpırdanıyor, kollarını hafifçe oynatıyordu. Belli ki üşüyordu ve açtı. Fırtına, büyük kahverengi gözleriyle şaşkınlık içinde ona baktı. Daha önce hiç insan yavrusu görmemişti. Merakla burnunu yaklaştırdı ve onu nazikçe kokladı. Bebek biraz duraksadı, sonra ağlamayı kesti. Fırtınanın sıcak nefesi belki de ona bir güven hissi vermişti. Ama yavru at ne yapacağını bilmiyordu. Annesi hep ona sürüden uzaklaşmamasını söylerdi. Ancak bu küçük şey çok çaresizdi. Onu burada bırakmak Fırtınanın içini sızlatıyordu. Tereddüt etmeden hızla annesinin yanına koştu ve onu çağırmak için tiz sesler çıkardı. Anne at, yavrusunun telaşını fark etti ve hemen peşinden gitti. Diğer atlar da meraklanmıştı, sürü halinde Fırtınayı takip ettiler. Bebek hala yerdeydi ama artık titremeye başlamıştı. Anne at dikkatlice yaklaştı, başını eğip bebeği kokladı. Fırtına annesinin karar vermesini bekliyordu. Anne at hafifçe yere diz çöktü ve yavrusuna başıyla ona dokundu. Fırtına bunu bir işaret olarak algıladı. Bebek, atların sıcaklığı sayesinde biraz daha huzurlu hissetmişti. Ancak hala yardım edilmesi gerekiyordu. Fırtına, sürüyle birlikte köyün yolunu tuttu. Yol boyunca burnuyla hafifçe bebeğe dokunuyor, üşümesini önlemek için vücudunu yaklaştırıyordu.
Annesi de yanından ayrılmıyordu. Sonunda birkaç kilometre süren yolculuktan sonra köyün girişine ulaştılar. Bir çiftçi sabahın erken saatlerinde ahırının önünde çalışırken at sürüsünün köye doğru ilerlediğini gördü. Ama asıl şaşırtıcı olan sürünün ortasında bir bebeğin olmasıydı. Hemen yanlarına koştu ve bebeği dikkatlice yerden aldı. Küçük yüzü soğuktan kızarmıştı ama hala nefes alıyordu. Çiftçi, "Bunu buraya kim bırakmış olabilir?" diye fısıldadı. Ama cevabı yalnızca rüzgar biliyordu. Bebeğin hayatta kalmasını sağlayan kahraman ise Fırtına olmuştu. Köyde herkes bu olayı konuşuyordu. O günden sonra bebek sevgiyle büyütüldü ve ona Umut adı verildi. Fırtına ve Umut ayrılmaz bir dost oldular. Çocuk büyüdükçe en yakın arkadaşı her zaman Fırtına oldu. Her sabah birlikte çayırlarda koşuyor, göl kenarında vakit geçiriyorlardı. Birbirlerini asla yalnız bırakmadılar. Ve bir zamanlar ormanda terk edilen o minik bebek, artık sevgi dolu bir yuvası ve onu asla yalnız bırakmayan dört ayaklı bir kahramanı vardı. Bu hikaye, bir yavru atın merakıyla başlayan, sevgi ve dostlukla büyüyen bir mucizeyi anlatıyor. Ama aslında bu hikaye yapay zeka tarafından yazıldı.